Hocam Hunes oyna baba. Tık. Golü iyi izliyor. Topu hiç kaçırmadı. Golü en yakından gören de o oldu gerçekten. Oo, uzandı erkek. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Takipçimiz Suat Ataç'ın hesabındayız. Bu hesaba
Muhteşem dünyanın en iyi top açılımını yaptık. İnanmayanlar gidip izleyebilir bir önceki videoda.
harikulade bir top açılımıydı ve sonunda istediğimiz iki oyuncu Oliver Kahn ve Hunes'i çıkardık. Fakat Suat'ın hesabında maalesef şöyle bir durum olduğu için seviye antrenmanı tıkladığımızda bunu göreceğiz. Ee, Bugün takipçinin hesabında oyuncular sileceğiz.
Bir şeyler olmadığı için.
Fullleyeceğiz. Sonra da Hunes deneme videosuna, Oliver Kahn deneme videosuna geçeceğiz. Hocam videoyu beğenin. Videoyu beğenin insanlara inşallah kaza bela gelmez olarak yorumladım. Ben sürekli size dua etmek zorunda değilim. Bizim de sonuçta bir hayatımız var. Sırala diyoruz hocam. Alınma sırası diyoruz. Şey biz bunların hepsini yeni çıkardık. Ben bunların hepsini mahvetsem ne olur ki, bir şey olmaz olarak yorumladım.
Nasıl bir insansın? Takipçinin hesabında oyuncu siliyorsun. Puh, yazıklar olsun şerefsiz Remzi.
Hocam şunların hepsini silmem lazım. Hop, Oliver Kahn heyecanlandı.
Oğlum heyecanlanma lan.
Sakiniz. Şöyle geldik baba, bunu da sil, bunu da sil, bunu da sil, bunu da sil. Sil kanka. Bunları da sil. Şimdiki kezban kızlar manitanın yanına giderken performans olarak yorumladım. Bunu da sil, bunu da sil, bunu da sil. Haha, hemen de laf soktum kızlara. Haha. Haha. Ben bir erkek feminist olabilirim hocam. Şu an Fazıl Say gibiyim. Tek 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 ya da Arif Susam da olabilir. Tanımazsınız beyler, sizin yaşınız genç. Şu bunu da sil, bunu da sil, bunu da sil. Sildim. Takipçinin hesabından tam olarak seksen tane oyuncu silsem buna kim ne diyebilir? Mesela bence kimse bir şey demez olarak yorumladım. Hocam antrenman programı bir sürü var. altı tane var. Yeterli diye yorumladım. Olarak yorumladım. Hocam şöyle ana ekrana geldim. Takipçi hesabından seksen tane oyuncu silen şerefsiz YouTuber. Şimdi geldik hocam. Hunes'i bir fulleme zamanı. Şöyle geldik baba. Kanka bu bizim işimizi görür gibi yorumladım ya. Yetmez mi oğlum ya? Yeter herhalde. G P ile oyuncu al sil falan. Ne bu? Kadro üstümüze mi yapacağız biz? Oyuncu ilerlemesi. Eylem. Tavsiye edilen olarak yorumladım. Defans artı bir vermişler. Tabii ki ben ilgilenmiyorum nasıl fulllediğini, çifti nasıl vurduğunu ilgilenmiyorum. Adamın kendi özel tercihi. Adam desek ula bire yavşak. Benden bahsediyorum.
Sen nasıl bir yavşaksın bana diyor.
Bana böyle dese. Ben öyle fullemeyecektim, ben o özelliği basmayacaktım dese hop susar kalırız. O yüzden bazı durumlarda yorum yapmayacaksın. Şöyle geldim. Yetiyor abi yazanlar var. Bence yetmeyecek olarak düşünüyorum. Hocam sekiz tane şuradan bastık. Yetmez bu. Sonuna kadar basıyoruz arkadaşlar. Aga be, gençliğim geldi. Hocam haydi basalım basalım basalım. Evet evet evet. evet. Şu an şey gibiyim. Bir saniye tekrar tekrar dur şey şey. Dur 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 dur. dur. Azıcık aşağı ineceğim. Berke C Z N edit yapıyorsun, tamam mı? Bak C Z N. Dur.
Hadi tamam sensin, ilerle. Şöyle geldik babacım. Oyuncu ilerlemesi. Eylem. Otomatik dağıttık. Oliver Kahn'ı da yüz üçe çekebildik. Hangi hocayla yüz dört oluyor, yüz beş oluyor bilmiyorum. Çok da kurcalamak istemiyorum çocuğun hesabında. Rice'ı alıyorum buraya. Bu kat da güzel ya. Oradan onu alırız. Buradan bunu alırız gibi. Messi S F. Kanka ben çok beğenmiyorum ama onlarla işimiz yok. Ama onlar gelirse ilerideki oyuncular bozulabilir kanka. Yani geriye gelen bir forvete ihtiyacımız yok. Geriye gelen birini istemiyoruz çünkü Hunes kendi bölgesinde olmaz. Sırala genel derecede bu noktada mıyız? Evet, oyuncumuz yok ki oğlum kadro. Vallahi oyuncumuz yok. Neyse sağlık olsun, güzel. En azından fullleyebildik. O zaman Hunes'le Oliver Kahn denemeye gidiyoruz. Oynat bakalım. Hocam dokuzuncu klasmandayız. Klasman oynamıyor sanıyorum Suat. Oğlum dokuzuncu klasmanda şey mi geliyor lan? Şşş. dokuzuncu klasmanda şey mi geliyor? Bu gerçek mi şimdi şey mi? Gerçekse bu nasıl gerçek? Bot mu gerçek mi? Bu nasıl bot, bu nasıl gerçek? Ne oluyor lan? İlerle. Şey olduğu yok ha. Oğlum normalde onda bot gelir. Dur bir saniye. Gerçek mi bot mu bu? Kö ya kötüse de fark etmez. Oynayacağım. Çocuğun hesabında ben klasman kasmıyorum. Duruyor amına. Nasıl gerçek bu? <laughs> Nasıl gerçek bu? Çok saçma. Ya arkadaş kanka maçtan çıkamıyor mu? Bot maçından gerçekten çıkamıyoruz mu? Şey nasıl çıkacağım oğlum ben buradan? Ben çıkmak istiyorum. Allah da benim belamı versin. Ben çıkmak istiyorum. Ben lanet bir insanım. Hızlı maça geçiyorum abi. Yapacak bir şey yok. Oynat bakalım. Evet arkadaşlar, e, hızlı maça da girdik, bulmadı. Yayında chatteydik. O yüzden bize takipçilerimizden maç yapma kararı aldık. Bakalım bakalım bunları deneyeceğiz. Bizim sol stopere e, stoper almış. Aa bu da oynamıyor. Bir bek yok. Suat üç stoperle oynuyor ve bu bizi çok fazla üzüyor çünkü bizim oynayacak bekimiz yok. Mecbur böyle bir şey deneyeceğiz. Niye böyle bir şey deniyoruz? Ne yapıyoruz bilmiyorum. Bireysel talimatta da buna def defansif verince iyi mi oluyor? Tamam kalsın bakalım. Rakibimiz, takipçimiz Han'ın Han'la maç yapacağız arkadaşlar. Sağ beke doksan ikilik bir Samsunlu bir oyuncu almış. Çünkü soldan Hunes orta açarken defansif kullanmayayım dedi.
İyi niyetli bir insan. Çünkü kalbi temiz bir insan.
Mahvetmesin ortalığı dedi. Adamı gerçekten deneyebiliriz abi dedi. Çünkü kaliteli bir takipçim. Ve Trendyol Süper Lig maçına hoş geldiniz. Beşiktaş versus Beşiktaş kebap spor demeyin. Sabahın altısı acıktık. Yapmayın şunu. Şunu bize yapmayın baba. Hocam hangimiz daha Beşiktaş gibi, ilk defa bir Beşiktaş formasıyla oynuyorum. Hunes böyle minimal kasmalar var. Bakacağız. Yerden pas attım. Akıllı yardıma çıkmış. Bu benim kalbimi kırar. Ben yardımsız oynamak istiyorum kardeşim. Offside hocam. Kaldırır mısın? Akıllı yardımı kapatıyoruz. Hemen. Hocam akıllı yardımı kapattık. Hocam Declan Rice bıraktı. Mbappe iptal.
Hocam Hunes güzel. Ben Hunes denemesi yapıyorum. Sağ olsun kardeşim de full press Hunes yapmıyor. Şunu, bunu bildiği için. Bayağı deneyeceğiz. Bakacağız hocam. Hareket güzel. Sevdim hareketi. Han. Baba Ronaldinho, Mbappe bıraktı. Hop Messi geldi. Nereye kardeş dedi. Orası dedi Batı Park'a çıkar dedi. Şimdi hocam Dixon bıraktı Rice'a. Rice'dan hocam Ronaldinho'ya. Ronaldinho Hunes'e. Hunes'ten hocam Mbappe'ye. Hop bir abona pas. Lionel Messi. Çalım denemesi. Hunes. Aha, aha dokun dokun dokun. Lan oğlum ya. Güzel güzel. Baba ver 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 ver. Ronaldinho'dan harika bir hareket. Baba Hun orada birine çarptı Hunes'in sol ayağında. Hunes e, Son gibi sol ayağıyla vuramıyor ya da Chiesa gibi sol ayağıyla vuramıyor arkadaşlar. Aha. Aha. Çocuğun babası modemi çekti. Bizim video mahvoldu. Hocam Han geldi. Az önce bir tatsızlık yaşandı Han'la birlikte. Oo sekiz. Ulan akıllı yardım geri mi açtık ya? Kapat kapat kapat. Ben kaldırmadım. Ben kaldırmadan bir şeylerin kalkmasını sevmiyorum. Yani eğer burada kalkacak bir şey varsa bunu en iyi ben kaldırırım. Başka da birini istemem. Hunes. Şöyle al bismillah. Ih, ih oldum yani şu an. Babacım Kai Havertz bıraktı Del Piero. Şöyle Neuer sekiz. Hocam Dixon'dan Hunes'e. Hunes boşluk kollayan bir bombacı ya. Çok içe kaçıyor. Bombacının da aslında içe kaçmaması lazım. Böyle garip bir paradoks var. Şöyle bir Hunes. İhi. Böyle bir yattı böyle. Hocam Hunes, Hunes, Hunes. Öyle. Han salma. Kendi topunu oyna kanka. Ben sal demedim. Kendi topunu oyna. Bana salmaya çalışıyor. Garip bir şey. Salma oğlum bana. Topunu oyna. Ben e, Oliver Kahn'a da deniyorum. Hayatımda mı? İyi niyetinin farkındayım biliyorum. Ama hiçbir şekilde online maça giremediğimiz için takipçilerimizle oynuyoruz. Ama bana salma. Topunu oyna. Oliver Kahn'a birkaç tane şut çek bakalım şöyle erkek işi. Bu nesi biz gerçekten denemek istiyoruz. Yalandan değil yani. Hayatımda kurgu yapmadım. Kurgu mu yapalım bu saatten sonra? Ha bastır şöyle az erkek ol biraz. Of erkeğim benim. Hocam hemen vurduk. Griezmann. Oyna baba. Han salar mısın?
Yeter. Teşekkür ederim. Bu kadar erkeklik Türkiye'ye fazla.
E, hiç gerek yok. <laughs> Şaka lan, topunu oyna. üç stoper ne? Suat üç stoper hiç yok kanka. Sen acilen bir bek alman lazım. Oliver Kahn ama gene zıplamadı, gördünüz mü? Oliver Kahn böyle bir adam Oliver Kahn.
Hadi delir.
Hocam Mbappe Zeki Yavru. Ee, bu arada Hunes'in karşısındaki bek arkadaşlar Zeki Yavru. Tabii ki e, karşınıza Costa Curta, Philipp Lahm çıktığında ihi diyebilirsiniz.
Tık. Hunes baba. Oğlum güzel vuruyor lan, kötü vurmuyor lan. Ya bombacı olduğu belli. Ama çok dikkatli olman lazım. Son gibi sonuna kadar abanmayacaksın. Şey pardon. Son gibi yavaş vurmayacaksın. Foden gibi abanmayacaksın. Ortayı bir tutturman lazım. Herif oynuyor baba. Vallahi oynuyor yani. Memnun oldum ben. Ee, video sonunda bütün yorumlarımı söylerim yani. Memnun oldum derken en iyisi falan demiyorum. En kötüsü de demiyorum. Acaba ne diyorum?
Vasatın üstü.
Hancım, Oliver Kahn'ı bir kere denedin, onda da gol yedi. Azıcık daha deneyebilir misin? Ayıp olmazsa tabii, seni de yormak istemiyoruz tabii. Sabahın altısı. Helal. Kaçtım, vur lan. Oo, uzandı erkek. Uy. Sevindiğimiz şeye bak ama. Kaleci uzanıyor diye seviniyoruz biz. Ne yaptık böyle ya? Size şunu söyleyeyim. Siz Hunes aldığınızda diyeceksiniz ki baba bomba, bomba atması lazım bu adamın. E, ona atıp bomba atmaya çalışacaksınız. Ama Hunes'in araya kaçtığını gördüğünde ihi olacaksınız. Yani gerçekten o sizi çok şaşırtacak. Boşluk kollayan bombacı demek hayallerinizi bir tık alt kademede yaşamanıza sebep olması demek. Ama az sonra R... Aa, alçak degaj gene yok bunda. Ama az sonra R K abiniz ne yapacak? Hunes'e orta e, O S'ye çekecek. Peki orta O S'ye çektiğimizde ne olacak? Gene mi kaçmaya devam edecek? Hunes'cim müdahale güzel. Haydi gel benimle ol. Vur! Oliver Kahn nasıl uzanmam var? Adam sıfırdan Haaland'la attı sol tarafa. Nasıl uzanmam var? Kaleci sarkması. He? Utanmaz adam. Ulan bizim alacak oyuncumuz yok ya. Gel sen oyna burada da. He? Sen de burada oyna. He? Var mı başka olsa? Xavi gel lan. Neymar, Neymar vazgeçtim. Neymar tamam. Aa ben Hunes almadım ki ortaya. Ben onun için girdim zaten, Hunes ortaya almadım. Hocam Neymar. Şöyle bıraktı Hunes'e. Hunes'e doğru Zeki Yavru. Ver lan. Çocuk verdi deneyim diye. Allah razı olsun. Kastı. Han hem topu veriyor hem maçı kastırıyor. Sen ne ayaksın çocuğu? Var mı planları Oliver Kahn'cığımızın? He? Var mı inandığım iş? Oo, üstüne gelen tutuyor lan. Ama bunu iyi. <laughs> Ama bir şut güzeldi. İkna oldum. Ama üstüne gelenin tutması şey biraz ee, ikonik. Hiçbir kalecide görmedim bunu. Kendi üstüne gelen topu tutabilecek kadar yetenekli.
Bu iyi futbolcudur. Bravo Sinan abi.
Baba Maradona bıraktı. Hunes. Oğlum ortada hiç olmadı lan bu. En azından sağda bir şeyler, solda bir şeyler yapıyordu ya. Vur la, bir tane vur hele. Bilerek basmadım şeye. Tuşa basmadım, uzaklaştırma tuşuna. Bassam da belki atardı, o ayrı dava da.
Kalecinin refleksine baktım. Golü iyi izliyor. Topu hiç kaçırmadı. Golü en yakından gören de o oldu gerçekten. Hani izleme refleksi çok güzel. Kafası bak anında topa dönebiliyor. Bu çok önemli bir şey. İnşallah bir sonraki kartında eli de yine topa doğru gider. Ama baka bak bu çok güzel yani. Konami onu iyi ayarlamış. Topu en azından takip edebiliyor gözleriyle. Şu an Hunes'i arıyorum arkadaşlar yana yana. Şurada bir Hunes var mı? Yok. Hunes kayboldu abi. Sağdan yok çıktı. Hunes nerede? Şey ben Epic çıkardım da e, çıkardığım Epic kayboldu. Ortada yok. İlk defa sahada bir çocuğum yok. Yine bir orta. Yine dokunmadım. Bende kaldı. Tamam olsun. E, Hunes ortada yok abi. Hunes ortada yok. Bir skill'se bitirek o zaman. Uf. Uf. Neredesin? Neredesin? Hunes'im yok. Hunes'im yok. Vallahi Hunes'im yok. Çocuk nerede Hunes? Çocuk kayboldu. Sahada kayboldu. Son dakikada adam yok lan. Arıyorum arıyorum arıyorum. Döndüm dolandım bulamadım. on dört şut çekti eleman. altısı kaleye buldu. İkisi gol oldu. Onun dışında bir tane tehlikeli pozisyon vardı. Yani iki golü goldü. Bir tane de tehlikeli kaçan pozisyonu vardı. Şimdi takkemizi önümüze aldık. Hemen izliyoruz. Bu arada takipçimiz Han'a çok teşekkür ederiz. Yani denettirdi biz oyuncu. Gerçek anlamda denedik yani. Bir deneme anca bu kadar güzel olur. Onun üzerine hesabın sahibi Suat'a da teşekkür ederiz. Onun sayesinde videoyu çekiyoruz. Şimdi şunu söyleyeceğim. Hunes'e gelirsek şöyle bir değerlendirme. Bombacı arasında Del Piero'dan daha kötü.
Del Piero en kötüsüydü.
En kötüsü. Niye en kötüsü abi? Bir bombacının amacı ne? Uzaktan plase golü daha iyi atabilmek, daha dikkatli atabilmek ve bu bombacı bombacı olması için bu adamın daha dışarıda beklemesi, daha çok sağda solda olması gerekir. Bu adam ilk altmış dakika sürekli içeri girdi. Zorla biz dışarı çıkardık. Zeki Yavru, ben, Han, üçümüz bir. Kardeş gel sen buraya şut çekeceksin dedik. Onun üzerine ortaya aldık. Ortadan sonra dakika yetmişten sonra bak yemin ederim Hunes'i gerçekten görmedim. Siz gördünüz mü? Dakika seksenden itibaren Hunes'i ben göremedim. İleride de mi vardı? Yukarıda da mı vardı? Sağda mı solda mı? Ben Hunes'i döne döne aradım bulamadım. İkincisi falsosu yetmiş dokuz olan bombacım olur. Seri hırrım ekonomi. Yani, yani lütfen bombacı yapıyorsan düzgün yap. Tamam mı? Son gibi bir şey yap. İyi, sol ayak, zayıf ayak kullanımı önemli. Niye? Soluna bir sol ayakla da atıyoruz. Chiesa'nın yerin ortası var. Hem de sol ayakla da atabiliyor. Çift ayaklı bir Chiesa. Hem de süper yedek bir adam. Sadece sen bu adamı getirmişsin bir bombacı ama anlatabiliyorum. Yani anladınız. Hunes için sadece top açmayın. Bu adam bombacı olarak alıp da bu adam ileri kaçarsa da üzülmeyin kanka. Bu bir. İl, ha, ne yaparsınız? Ofansifte çakılı kalma verirseniz belki top alabilir ama falsoları kötü. Oliver Kahn'a gelirsek abi. Oliver Kahn'a baktığımızda çok fazla gol pozisyonu üretmesini sağladık. Han'da güzel pozisyonlar üretti. Güzel noktalardan vurdu. Beğenmiyorum, beğenmeyeceğim.
Benim için mantıklı değil. Benim için birkaç alçak degaj yoksa bak. Alçak degaj çıkartılabilir bir şey. Orijinalinde yoksa ben zaten o kaleciyi siliyorum. Ama bu bahsettiği o refleksler artı dokuz verdik bu yeni Oliver Kahn'a. Fasafiso yani. Benim yorumlarım bunlar. Siz de yorumlarınızı yaparsınız. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.